Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Biliyorum bebek oyunu ama ben bebekliğime geri dönmek için bunları indirdim ve oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, orange, orange falan diyor. Hangisi seçsem bunu seçeyim. Ayıcı. Bu ne? Ya da bu değil de bunu seçmeyeceğim. Şunu seçsem. Aa, Hapibara. Arkadaşlar Hapibara gördüm. Onun oyununu merak ettim. Bir bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ha, anladım. Yok ya. Sonra oynarım arkadaşlar. Buldum bunu. Oynayacağım arkadaşlar.
Ben senin oynayacağına girmeyeceğim.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi reklamı geçelim. Bunu yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini yapalım. Tamam arkadaşlar, şöyle ikisini yapacağız. Şimdi şöyle. Ay, sarıydı. Burada iki tane kaldı. Boyayalım. Şimdi iki tane şurası, dört tane de burası. Yaptım. Yeah. Yaşasın. Oyuna güncelleme gelmiş galiba arkadaşlar. Farklı oyunlar, farklı şeyler çıktı. Birazcık da kopya çekeceğim. Şaka şaka çekmeyeceğim. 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 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım. Bir tane silelim. 2 tane sildim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, şimdi kolaymış arkadaşlar ya. Şuraya da yapalım. Ben bir şeyde şey yaptım. Bitti. Evet arkadaşlar, bunu sonra yapacağım ben. Şimdi geçelim. Bakalım. Patlamış havai fişek yapalım, merak ettim. O zaman o kadar çok yapacağım ki arkadaşlar. Donuyor ama biraz arkadaşlar çok yaptığımızda. Hazır mısınız? Patladı. Yıldız yapalım bir de.
Yıldız yap. Yıldız patlasın arkadaşlar. Yıldız. Yıldız patla. Yıldız patlayana kadar yıldız şeklinde yapacağım arkadaşlar. Maymuncuk demiyorum. Yıldız diyorum. Balon da demiyorum. Kapak da demiyorum. Havai fişek de demiyorum. Evet. İstediğim çıktı. Kalpli var mı acaba? Arkadaşlar. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Yeter bu kadar arkadaşlar. Şimdi başka oyuna girelim. Arkadaşlar birazcık daha şu Happy Partner'den oynayacağım. Adını unuttum. Happy Partner'dı. Bu ve bu. Ay yanlış seçtim. Ama 4 tane olmasın arkadaşlar ya. Çok az. Değil mi arkadaşlar? Birazcık çok olsun. Çoğalıyormuş gitgide arkadaşlar. Ama da o zaman buna bu. Bunlar da bu. Evet. Çok güzel. Bu ne kadar çok olacak. Wow. Teyze bulmak istedim ya. Buldum. Bulamamışım. Şimdi bu. Arkadaşlar ben çıkacağım. Sıkıldım. Şimdi başka oyuna bakalım. Aa, bu ne? Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Şu fincanlar çok güzelmiş. Ha, bunlarla yapacağım. Elimde yapmayacak mıydım ya? Elimde de yapılıyor. Bunlarda da yapılıyor. Ben bunlarla yapacağım arkadaşlar. Evet, daha kolay. Evet arkadaşlar böyle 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 böyle. Arkadaşlar hepsine bakmak için zaman ayırmak istiyorum. Şimdi bakalım. Çikolatalı dondurma istiyor. Tamam. Çikolatalı dondurma. Arkadaşlar ne oldu? Ha. Buyurun lütfen. Paramı vermediniz hanımefendi. Kulağı alalım. De bu.
Verir misiniz lütfen? Paramı verin. Turuncu istedi arkadaşlar. Turuncu yapalım. Bu ve turuncu. Bir sürü gülen surat yolladılar arkadaşlar. O çilek. Ha. Güzel seçmişsiniz hanımefendi. Bu erkek mi kız mı? Anlamadım ki. Sıkıldım arkadaşlar. Yeni gelen oyunlara bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar çok keyif verici. Başka ne çıkacak bakalım. Wow. Bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle ve bunu da böyle. Güzel. Ama çıkalım. Buna bakalım arkadaşlar. Ah. Davulcu zurna. <laughs> Bir daha. Çıkalım arkadaşlar, sıkıldım. Bundan da buna bakalım. Geldik. Buradan sıkalım. Yani onlara tek tek bakacağım çünkü. Bu kurbağaya bakalım. Yedim hepsini arkadaşlar. Ama arı yedi kaplumbağa, boğazında sokmazlar mı? Arkadaşlar sakız çiğnemeyi seviyor musunuz? Seviyorsanız abone like atmayı unutmayın. Bu ne? Çok kolay. Arkadaşlar gözümü kapattım şu anda. Yemin ederim Kur'an çarpsın. Bu kapandı. Burada mı? Aa, hayır. Bu. Bu. Aa, buralardaymış. Kaç tane insan var bakalım. Ama kaç tane insan <laughs> olduğunu söylemiyorlar. Neyse. Nerede? Gözümü kapattım arkadaşlar. Yemin ederim. Ay, reklam girmiş. Ha, kapattım.
Burada mı? Burada. Burada. Ah, arkadaşlar buldum. Kapattım. Gözümü açtım. Bakalım nerede? Bakın. Bu. Silah. Hayır. Gözümü yine kapattım. Açtım. Burada. Burada. Bir tane var. Hayır. Ama yine de bir tane buldum arkadaşlar. Son bir kez daha bakalım. Tamam. Şimdi neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Hiçbirini bulamadım. Bir tane buldum. Evet arkadaşlar. Sürekli patlamış mısır mı olurmuş? Sıkıldım. Buna bakın. Bunda Begüm'de oyuncağı vardı. Hatta ben de oynuyordum çok. Arkadaşlar ben akşam yemeği olarak yiyeceğim bunları ben. <laughs> Çok çirkin balıklar var ya. Ama gözünü kapattığında çok tatlı oluyorlar. Şimdi başka. Evet arkadaşlar. Patlamış bir şey yaptık. Noel Baba'ya bakmadık. Noel Baba, Noel Baba. Bana da şeker ver. Hediye pardon. Taş almayacağız. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Çünkü çok yaptığımda atamıyorum. Bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.